Aklından neler geçiyor Betüş?
Perihan teyze, bu seferlik anneme ceza verme işini bana bırakır mısınız?
Bırakırım tabii. Ama ne yapacağını, ne düşündüğünü bilmek istiyorum.
Tam otuz gün geriye gidip her şeye kaldığımız yerden devam etmek.
Yani Eda ile Yavuz'un evlenmesine mi?
Hı hı, evet. O zaman hem her şey olması gerektiği gibi olacak, hem de Eda ile Yavuz annemin onlardan çaldığı mutluluğu geri alacak.
Ama ama bu düğün gerçekleşirse Dudu'yla Kendal, Eda ve Yavuz'la bütün ilişkilerini kesebilirler kızım.
Perihan teyze, sence bunu göze almaya değmez mi? Her şeyin hayatın içinde olduğu gibi acı, tatlı ama olması gerektiği gibi ilerlemesi şimdiki gibi sihirlenmiş davranmalarından daha iyi değil mi?
Haklısın.
Yani bana izin veriyorsun.
Evet veriyorum. Yalnız geçmişe hemen şimdi mi döneceğiz?
Hayır, önce şatoya gidip anneme güzel bir ders vereceğiz. Hadi, hadi.
Ay. Ay çok güzel oldum. Ay acaba nasıl yürüyebilirim? Ay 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 ay.
Hadi Dudu, senin işin bittiğine göre şimdi sıra bende. Artık beni eski halime çevirip giydirelim mi? Ha, ne dersin? Vakit yaklaşıyor.
Ay bu sihir sayesinde çok iyi bir Taci oldun. Bir gün için eski haline dönmeyi hak ettin. Tamam, hazır mısın?
Evet, evet, hazırım.
Pekala.
Oo, kolay gelsin anne, ne yapıyorsun?
E, şahidim olabilmesi için babanı bugünlüğüne düzeltiyorum kızım.
Neden sadece bir gün için? Artık evleniyorsun. Bırak da bundan sonra o da insan gibi yaşasın.
Ay yok artık o kadar da değil. Yarın gene eski haline dönecek.
Ama hayatım sana karşı bu kadar hoşgörülü davranıyor. Niye bunu ona çok görüyorsun?
Yoksa Kendal Bey'le evlenince babamın tamamen çekip gitmesinden mi korkuyorsun? Ya da Kendal Bey'e her baktığında aslında onu değil de babamı sevdiğini hatırlamandan mı?
Ay neler saçmalıyorsunuz siz.
Biz annenle dost kaldık Betüş, bunlar nasıl sözler? Annen niye hala beni sevsin?
İşte asıl problem de bu babacığım. Çünkü sevgili annem Eda'yı ve seni öyle bir sihirlemiş ki asla hissedemeyeceğiniz gibi davranmaya başladınız. Babacığım unuttun mu? Sen düne kadar annemi hala çok seviyordun. Kendal Bey'le değil evlenmesini, görüşmesini bile istemiyordun.
Aa yeter artık Betüş. Kes. Bütün bunlar palavra. Bir kere Eda'nın da babanın da tutumu çok değişti.
Bir tek sen bu evliliğe karşısın. Onlar öyle düşünmüyor canım.
Çünkü onları sihirledin.
Aa, kuru iftira.
Evet Duducuğum, sihirli aynadan her şeyi gördük.
Ay, ay, ben kimseyi sihirlemedim.
Ben de bir şey yaptığını görmedim canım. Almayın kadıncağızın günahını.
Hah, işte gördünüz mü?
Taceddin'cim sen uyuyordun hayatım, nasıl görebilirdin?
Aa, daha fazla uzatmayın. Bak düzeltmeyeceğim sonra. Babanın hep köpek olarak kalmasını mı istiyorsun sen de?
Hayır anne, babamın tıpkı eskisi gibi olmasını istiyorum. Seni seven ve senin için mücadele eden bir adam olmasını istiyorum. Bu, bu gördüğüm tuhaf tuhaf davranan adam benim babam olamaz.
Ben benim Betüş, benim.
Peki baba, madem bana inanmıyorsun, sana sihirli aynadan Eda'nın da senin de düne kadar nasıl birileri olduğunuzu göstereceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.